Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram hesabımın en beğenilen ve en çok denenen tariflerinden biri olan havuçlu kek tarifimi paylaşacağım. İstanbul'da bugün kar vardı. Ben de güne uyumlu olsun istedim ve kekimin üzerine bu şekilde pudra şekeri eledim. Evet, çocukların beslenmesi için ikindi atıştırmalığı olarak misafirlerinize ikram edebileceğiniz farklı bir kek arıyorum diyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Cevizli, havuçlu, tarçınlı gerçekten nefis bir kek. Dilerseniz şimdi kekimin yapım aşamasına geçelim. Malzeme listesini ben info box'a yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle keki kalıbını tereyağı ile, yumuşamış tereyağı ve fırça yardımıyla komple yağlıyorum içini. Bu şekilde yaparsanız Allah'ın izniyle kekleriniz kalıbınızdan kolaylıkla çıkacaktır. Yağladıktan sonra bir tutam un serpeceğim içine. Kakaolu keklerde un yerine kakao kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu buzdolabına koydum. Fırınımı 170 derece sıcaklığa alt üst ayarda açtım. Ve kekimin yapımına geçiyorum. 4 yumurta ve 1 su bardağı şekeri karıştırma kabıma aldım. Mikserin önce düşük devrinde, sonra yüksek devrinde yaklaşık bir 5 dakika kadar köpük köpük olana dek çırpıyorum. Yumurtalarımın oda ısısında olması çok önemli. Soğuk yumurta gerçekten köpürmüyor arkadaşlar. Denedim ve bunu tespit ettim. Ilık olması gerekiyor. Oda ısısında olması gerekiyor. Yumurtalar bu kıvama geldikten sonra diğer kek malzemelerini ekleyip bu aşamadan sonra ben tel çırpıcı kullanacağım. Mikser kullansanız da olur. Ben kullanmayacağım diye söylemek istedim. Bir çay bardağı cevizimi ekledim. Bir su bardağı sıvı yağımı ekledim. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Bu tarifte ben 2 paket kabartma tozu kullanıyorum. Biraz ağır bir kek olduğu için havuç var, ceviz var içinde. Açıkçası tek paket denemedim. Hiç 2 paket kullanıyorum. Ama isterseniz tek paketle de yapabilirsiniz. Kabartma tozunu ben her zaman unun üzerine eklerim. 2,5 su bardağı kadar unu eleyerek aldım yanıma. Bir de bu tarifte diğer bütün keklerden farklı olarak süt ve yoğurt bulunmuyor arkadaşlar. Sadece yarım su bardağının kadar, birazcık eksik olabilir. Kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Sıcak su kullanıyorum. Yarım su bardağı kadar, fazla değil. Kekimin kıvamını göreceksiniz şimdi.
Ne çok cıvık ne çok katı, güzel bir kıvamda olması yeterli. Unumun tamamını kullandım. Tam 2,5 su bardağı kadar un kullanmış oldum. Şimdi suyumdan ekledim. Birazcık kıvamını hafif rahatlatmış oldu su. Şimdi ben bunu buzdolabından çıkardım. Kalıbıma alacağım. Kek harcımı kalıbıma alıyorum. 170 derece önceden ısınmış fırınımda yaklaşık 40 dakikaya ayarlıyorum. Fırınımın saatini 40 dakikaya kurdum. Tabii pişip çıkmadan, yani pişip pişmediğine kürdan testiyle bakabilirsiniz. Benim için 40 dakika yeterli oldu. Kekim pişti. Birazcık soğudu. Çok fazla soğutmak için fırsat bulamadım açıkçası. Biraz acele ettim çekmek için. Kolaylıkla kekimi ters çeviriyorum. Bakın çok güzel kıvamı. Rengi özellikle bu kekin gerçekten çok güzel oluyor. Tarçının vermiş olduğu o harika renk çok yakışıyor bu keke. Şöyle dilimleyip iç dokusunu da sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi şu an kek bayağı sıcak. Gayet yumuşak bir formda ama birazcık dinlenirse kendine daha iyi kendine gelecektir. Buna rağmen ama dokusu gerçekten çok güzel oldu. Bir dilim daha kesmek istiyorum. Videomu buraya kadar izleyenlerden bir ricam olacak. Yoruma küçük bir kalp bırakırsanız burada olduğunuzu bilirim. Daha güzel videolar çekmek için buna ihtiyacım var. Desteğinize ihtiyacım var. Evet, kekimiz böyle. Ben bilgi kutusuna bütün malzemeleri ekleyeceğim. Oradan okuyup videomu izleyip bu tarifi kendiniz hazırlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.